Cine5 TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Hazal Demirel. Sektörün Nabzı programıyla karşınızdayız. Programımın bugünkü konuğu yaşam koçu ve aynı zamanda stil danışmanı olan Sıla Uysal. Hoş geldiniz Sıla Hanım.
Hoş buldum Hazal Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum.
Davetimizi kabul edip geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi ki geldin.
İyi ki geldiniz Sıla Hanım.
Evet.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben yaşam ve ilişki koçuyum. Bir nevi psikolojik danışmanlık yapıyorum. Aynı zamanda modacıyım. Fakat psikolojik danışmanlık, yani yaşam ve ilişki koçluğu modacılığın bir tık önüne geçti. Çok keyifli, gayet de severek yapıyorum.
Evet.
Aslına bakarsanız eğitimini almadan önce Yeditepe Üniversitesi yaşam koçluğu eğitimlerini aldım.
Hı. Yaşam.
Sonrasında fark ettim ki ben zaten yıllardır eğitimini almadan ya da meslek adı altında olmadan bu işi yapıyormuşum.
Evet.
Evet, aslında bu benim bir yaşam biçimiymiş. Şimdi de mesleğim oldu. Gayet de keyifli.
Öncesinde arkadaşlarımızla sanırım böyle konular konuşarak başladınız.
Aynen. Evet. Ben modacılık yaparken gelinlik ve abiye yapıyordum. Gelinlik yapmak demek bir bayana 2-3 ayınızı alıyor.
Evet.
Yani tasarım yaptığım için tabii bir provaya geldikleri zaman en az kaldıkları 2 saat.
İletişim de çok önemli.
Ve nişanlısıyla kavgası var, kayınvalidesiyle kavgası var, düğün telaşı var, sevinci var, mutluluğu var. Onları yönlendirirken bana dedim ki Sıla sen bununla alakalı bir eğitim almalısın. Sonra o modacılık anlamında aldığım eğitim daha ön planda bir mesleğim oldu. İyi ki de oldu, çok mutluyum. Çok da severek yapıyorum.
Çok güzel. Nasıl peki hastalarınızla aranız faydası oluyor mu sizce?
Çok keyifli. Yani danışanlarıma şöyle, psikolojik danışmanlık bir psikoloğun aksine geçmişiyle değil, bugünü yarınıyla ilgilenmek. Önce bir tanışma süremiz geçiyor. Onları yargılamadan, yönlendirmeden aslında hayatlarındaki eksikliği, hayatlarındaki yarım kalmışlığı bulmalarına yardım ediyorum. Hani birlikte yol arkadaşı gibi düşünün.
Çok güzel gerçekten.
Evet.
Bunlar da size tecrübe oluyor aynı zamanda.
Tabii.
Siz akıl verirken aslında onları kendinize de kazıyorsunuzdur yani.
Tabii. Yani şöyle, o kadar ilginç ve o kadar değişik hikayeler dinliyorum ki hem çok güzel tecrübe oluyor bana hayatım boyunca. Bazen de benim bile aklımın ermediği, aslında algılayamadığım tecrübeler yaşıyorum.
Evet. İlginç hikayeler var.
Ve sonrası bunlar çözümlendiği zaman böyle çok daha böyle keyifli, çok daha böyle iyi hissettiriyor bana kendimi.
Peki gelinlik işine nasıl başladınız?
Ben Bilgi Üniversitesi Moda Tasarım mezunuyum. Branş olarak da gelinlik ve abiyeyi seçtim. Sonra Antalya'da böyle bir şeyin eksik olduğunu fark ettim. Yani Antalya'da hep hazır gelinlik vardı.
Evet.
Dedim ki niye bir tasarım yapmasın? Ve niye o ben olmayayım? Ve bir atölye kurdum.
Çok güzel.
Aynen Sıla Uysal imzalı gelinlikler yaptım.
Çok güzel.
Hat kütür şeklinde de bunları atölyede kişiye özel tasarladık.
Daha çok hangi modellerle yapıyorsunuz gelinlikleri?
Aslında bakarsanız gelinliklerin işte dönem dönem işte prensestir, A kesimdir, modelleri oluyor ya da balık.
Balık.
Ama ben her zaman herkesin kendine has bir tarzı olduğunu düşünüp gelinlerimle önce iletişim kurup onların tarzını çözüp sonrasında ona uyacak gelinliği seçmeyi tercih ediyordum. Yani bu senenin modası prenses gelinlik diye hiçbir gelinime prenses kocaman böyle kabarık bir gelinlik yapmadım.
Bu senenin modası prenses.
Bu senenin değil, hani o dönem için konuşuyorum.
Peki bu senenin modası ne onu da sorayım.
Bu senenin modası aslında çok kesik kesik. Neden? Çünkü o kadar böyle bu pandemiden dolayı bocaladık ve düğünler ertelendi, nişanlar ertelendi, o gelinlikler iptal oldu, o oldu, bu oldu derken tabii benim moda ve bu atölye serüvenim de çok geriye attı dönem dolayısıyla.
Evet. Maalesef. Doğru.
Ama psikolojik danışmanlık kısmı da daha ön plana çıkardı beni. Çünkü şu dönemde herkesin birine danışmaya, evet, <laughs> bozuk da değil ama birileriyle dertleşmek, güç almak ya da yol gösteriyor olmayı istemeyi tercih ettiler.
Ruhsal sağlığı bozuk. <laughs> Kısacası. Evet. Peki danışanların daha çok erkek mi yoksa kadın mı?
Şöyle, bunun bir ayrımı yok. Daha çok çiftler de geliyor aslında.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Evli olan çiftler daha çok danışanlığa geliyor.
Birlikte geliyorlar.
Evet.
Umarım faydası oluyordur.
Yani olduğunu söylüyorlar.
Yani bu adıma aslında başlamaları bile güzel zaten.
Tabii.
Hani evli bir çift demek ki sorumlu olduğunu farkındalar ve size geliyorlar.
Tabii. Tabii.
Size güzel bir şey vesile oluyorsunuz.
Tabii mutluluk veriyor. Ama sadece ilişki olarak düşünmüyoruz. Mesela yaşam koçluğu demek yani bir insan yaşamına dokunmak demek. Mesela çok kurumsal bir firmanın CEO'su inanılmaz büyük bir firmayı yönetiyor. Ama toplum karşısında bir seminerde topluma hitap edemiyor. Aslında onun bilinçaltında ne olduğuna bakıyoruz. Halbuki işte ilkokul dönemlerinde öğretmeniyle yaşadığı, işte onu tahtaya kaldırdığı zaman ona verdiği ceza, topluluk önünde yaşadığı o travma bunu iş hayatına yansıtıyor. Ve o kadar geride ki bilinçaltında.
Doğru.
Biz bunu ön plana çıkartıp çözene kadar bir süreç geçiyor ve sonrasında o kişi üniversitelerde seminer verir hale geliyor ve ben bunu izlerken inanılmaz gurur duyuyor ve mutlu oluyorum. Hem danışanlarımla hem de kendimle.
Çok güzel.
Hiç mütevazı olamayacağım.
Yönlendirme yapıyor musunuz peki hayatlarına dair?
Hayır. Yani benim mesleğimin ilk önce de yönlendirmeden, yargılamadan kişinin kendini bulmasını sağlamak.
Hı hı. Çok güzel.
Bu, evet.
Gerçekten. Peki işinizdeki başarıyı neye borçlusunuz?
Yani başarı hiçbir zaman böyle ben başarı bana geldi, ne büyük tesadüf, ne kadar şanslıyım diye bir şey söz konusu değil. Çok çalıştım ben.
Çok emek verdiniz.
Çok emek verdim. Hala veriyorum. Ben şu an eğitimciyim aynı zamanda.
NLP Access, işte bir sürü eğitimin sertifikalarını aldım. Bugün mesela Selçuk Üniversitesi dahil olmak üzere birçok yerde seminerler veriyorum.
Hı hı.
Öğrencilerim var, işte onları yaşam koçu yapabilme şansına eriştim.
Evet.
Evet. Evet, bunlar da tesadüf değil tabii, çalışmakla alakalı.
Ve aynı zamanda stil danışmanısınız.
Evet, bu modacılık sektöründe stil danışmanlığı da yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Yani danışman olunca bu artık sizde şunu yapıyor. Marka danışmanlığı da yapabiliyorsunuz. Bir dönem düğün danışmanlığı yaptım. Ve Türkiye'de böyle bir şey yoktu. Bana gelen gelinlerim o kadar böyle bir telaş içerisinde eşya bakıyor, bir yandan düğünü organize ediyor, gelinliğe bakıyor.
Çok güzel.
Dedim ki Türkiye'de büyük bir açık var. Neden bir düğün danışmanı yok?
Evet.
Niye bir gelin bir danışmana gidip de benim düğünüm var ve bana yol arkadaşı lazım demiyor diye.
Organizatörlük gibi değil ama galiba.
Değil. Değil.
Siz fikir alıyorsunuz.
O fikirleri ben ona sunuyorum.
Hı.
Onun işini kolaylaştırıyorum.
Evet.
Yani sizin tarzınızda bu gelinlikler, seçeneklerimiz bunlar.
Hı hı.
Sizin tarzınızda işte bu organizasyon firması, seçenekler bunlar diye birlikte yol aldık.
Hı hı.
Danışmanlık olunca işte marka danışmanlığı, düğün danışmanlığı, stil danışmanlığı diye genişlettim ben yelpazeyi.
Çok güzel. Peki programı sonlandırmadan önce son bir soru sormak istiyorum size. Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Müşteri memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz? Bu o kadar kolay olabilen bir şey değil.
Değil.
Biraz önce takır takır anlattığım gibi bu.
Hep kadınlarla çalışıyorsunuz daha çok.
<laughs> Evet, kadınlar biraz daha sorunları erkeklere göre daha yoğun yaşıyorlar. Bu yüzden de doğru yeri, doğru sorunu bulup oraya değinmek lazım. Bir de siz de böyle bir kadın olduğunuz için biraz daha böyle o güveni oluşturmak çok kolay olmuyor.
Evet.
Kadın kadına bir erkeğin güvendiği kadar güvenmiyor. O yüzden de biraz daha zaman geçirerek daha onun güvenini sağladıktan sonra onun ne istediğini anlamaya çalışıyorum. Sonra bir arkadaş, bir dostluk oluyor. Sonra da ilerliyoruz işte öyle.
Çok güzel. Tamam. Programıma davetimi kabul edip geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Benim için de öyle. İyi ki geldim.
İyi geldiniz.
Çok keyifli, çok şık bir sohbetti.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.